Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu örnek sorulara bakıyoruz, çalışma sorularına. İlk sorumuz, yukarıdaki şekiller kendi içinde eş parçalardan oluşmaktadır. Verilen modellerde taralı kısmı ifade eden kesirleri küçükten büyüğe doğru sıralayınız. Burada kesirlerimizi modellemişler. Bu kesirimiz neye eşittir arkadaşlar? Kaç parçaya bölünmüş? 4 parçaya bölünmüş. Kaç parçası boyanmış? Bir parçası boyanmış. O zaman 1 bölü 4'tür. Ortadaki kesir kaç parçaya ayrılmış? 2 parçaya ayrılmış. Kaç parçası boyanmış? Bir parçası. 1 bölü 2. Diğer modelimize bakıyoruz. Kaç parça ayrılmış? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 parça ayrılmış. Kaç parçası boyanmış? Bir parçası boyanmış. O zaman bu kesirimizin değeri 1 bölü 8'dir. Dikkat edecek olursak bütün kesirler birim kesir. Sonra ne diyor bize? Taralı kısmı ifade eden kesirleri küçükten büyüğe doğru sıralayın. Birim kesirlerde büyüklük küçüklük nasıl oluyordu? Paydası büyük olan daha küçüktür. 3 tane kesir içinde paydası büyük olan hangisi? En büyük olan daha doğrusu 1 bölü 8. Sonra sırasıyla büyük olanlar 1 bölü 4. Diğer soruya geçiyoruz. Yukarıda verilen şekilde yan yana duran Gökçe, Ayşe, Recep ve Ali'nin birbirlerine olan mesafeleri verilmiştir. Buna göre aşağıda verilen ifadelerin başındaki kutucuğa doğru ise D, yanlış ise Y yazınız. 4 arkadaş var, yan yana durmuş. Her iki kişi arasındaki mesafeyi dikkat ederseniz birim kesir cinsinden vermiş. Bunlarla ilgili sorulara bakacağız. Doğru olana D, yanlış olana Y yazacağız. A şıkkımız, yan yana duran iki kişi arasındaki mesafe dikkate alındığında en uzun mesafe Gökçe ile Ayşe arasındadır. En uzun mesafe Gökçe ile Ayşe diyor. Bakalım 1 bölü 3. Diğer iki arkadaş arasındaki mesafe 1 bölü 4. Recep ile Ali arasındaki mesafe 1 bölü 5. Yukarıdaki soruda da söylemiştik. Paydası büyük olan daha küçük. Ya da tersten düşünecek olursak paydası küçük olan daha büyüktür. Bu 3 kesir içerisinde paydası en küçük olan hangisi? 1 bölü 3. 1 bölü 3 kimle kimin arasındaki mesafe? Gökçe ile Ayşe arasındaki mesafe. Burada da öyle demiş. O zaman doğru diyoruz. B şıkkı, Recep ile Ali arasındaki mesafe Gökçe ile Ayşe arasındaki mesafeden daha kısadır. Şimdi Gökçe ile Ayşe arasındaki mesafenin en uzun mesafe olduğunu Demin söylemiştik. Geri kalan kişiler arasındaki mesafe Gökçe ile Ayşe arasındaki mesafeden daha kısadır. Doğru. C şıkkımız Ayşe ile Recep arasındaki mesafe Recep ile Ali arasındaki mesafeden kısadır. Ayşe ile Recep'e bakalım. 1 bölü 4. Yazalım buraya. 1 bölü 4'müş. Recep ile Ali arasındaki mesafe 1 bölü 5. Ayşe ile Recep arasındaki mesafe Recep ile Ali arasındaki mesafeden kısadır. Hayır. Paydası daha küçük olduğu için daha büyük olacak. Bu sebepten dolayı C şıkkı yanlıştır diyoruz arkadaşlar. Üçüncü sorumuz. Aşağıda aynı bütünün farklı eş parçalarına ayrılmış modeller gösterilmektedir. Modellerde boyalı bölgelerin temsil ettiği kesirleri yazınız. Diğeri kesirler arasında bulunan dairenin içinde büyüktür veya küçüktür sembollerinden uygun olanı yazarak karşılaştırınız. Önce modellerin neye karşılık geldiğini bulalım. İlk yaptığımız şey kaç parçaya bölünmüş? 6 parçaya bölünmüş. Bir parçası boyanmış. 1 bölü 6. Bakınız birim kesir. İkinci şekil 4 parçaya ayrılmış, bir parçası boyanmış. 1 bölü 4. Bu da birim kesir. Karşılaştırın demiş. Paydası küçük olan daha büyüktür. O zaman 1 bölü 4 1 bölü 6'dan daha büyüktür diyoruz. Diğer sorumuz kaça karşılık geldiğini bulalım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 parçaya bölünmüş. Paydamız 5. Bir parçası boyanmış. 1 bölü 5 birim kesri. Diğer model 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 parçaya ayrılmış. Bir parçası boyanmış. 1 bölü 6. Şimdi bunları karşılaştıracağız. Paydası küçük olan daha büyüktür. O zaman 1 bölü 5, 1 bölü 6'dan daha büyüktür diyoruz arkadaşlar. Evet, son iki sorumuz. Aşağıda verilen sıralamalarda içi boş şekillerin yerine sıralaması uygun bir doğal sayı yazınız. Şimdi 1 bölü 6. Önce şuna dikkat edelim. A, B, C şıkkındaki bütün kesirler birim kesir. Yani payı 1 olan kesirlerdir. Şimdi paydaları hangisi gelebilir? 1 bölü 6'dan küçükmüş. 1 bölü 6'dan küçükse daire yerine 6'dan büyük bir sayı gelmesi lazım. 7 olabilir, 8 olabilir, 9 olabilir. 9'dan büyük bütün doğal sayılar yazılabilir. Şimdi kareye bakalım. Karenin içine ne yazılabilir? 1 bölü kare 1 bölü 6'dan büyükmüş. Birim kesirlerde büyüklük neydi? Paydası küçüldükçe kesir büyürdü. 6'dan büyükse demek ki kare yerine 6'dan küçük bir doğal sayı yazılacak. 5, 4, 3, 2, 1 yazılabilir arkadaşlar.
B şıkkına bakalım. 1 bölü 6 büyükmüş 1 bölü 7'den. Yine dikkatinizi çekiyorum arkadaşlar. A şıkkıyla arasında bir bağlantı var. 1 bölü 6'dan büyük. Hangisi gelebilir? 6'dan küçük doğal sayılar 0 hariç 5, 4, 3, 2 ve 1. C şıkkı 1 bölü 11 küçükmüş 1 bölü kareden, o da küçükmüş 1 bölü 7'den. Ortadaki sayımız 11'den küçük olmalı arkadaşlar ki 1 bölü 11'den büyük olsun. Ne olabilir? 10 olabilir, 9 olabilir, 8 olabilir, 7 olabilir mi? 7 olamaz. 7 olsaydı 1 bölü 7 eşittir 1 bölü 7 olur. Yani büyüklük olmayacağından dolayı 10, 9 ve 8 gelebilir. Son sorumuz arkadaşlar. Doğru yanlış sorusu. Aşağıdaki boşluklara ifadeler doğru ise de yanlış ise Y yazınız. A şıkkı birim kesirler sayı doğrusunda 0 ile 1 arasında yer alır. Evet, doğru. Sayı doğrusu üzerinde sıfırdan uzaklaştıkça birim kesirlerin paydaları büyür. Hayır, paydalar küçülür arkadaşlar. Büyüse, birim kesirde payda büyürse sıfıra yaklaşır. Neden? Çünkü sayı küçülür. Sıfıra yaklaşan sayı da küçülecektir. C şıkkı sayı doğrusu üzerinde 1'e yakın olan birim kesirler daha büyüktür. Evet, demin söyledim size. Sayı 1'e yaklaştıkça değeri artacaktır. Birim kesirlerde payda küçüldükçe kesrin değeri büyür. Evet, doğru. Birim kesirlerin paydası daima 1'dir. Yanlış. Payı daima 1'dir. Pay daima 1'dir. Evet, bugünlük dersimiz bu kadar. İnşallah faydalı olmuştur.